Eğitim sisteminin iki eksiği vardır. Bir eğitim, iki sistem deyip espri yapıyoruz ama bunu bir düşünmek gerekir. Yani klasik eğitim sisteminin ne getirip ne gördüğü tartışılmalıdır. Tartışılıyor da zaten. Şöyle bir vaka var. Uyumu biz tanımlarken uyum uyumak değildir, uydum kalabalığa hiç değildir nokta diyoruz.
Hı.
Günümüzün klasik eğitim sistemi biraz insanları uyuma ve uyumaya yöneltiyor. Fakat keşif yapma, yeni fikirlere açık olma, eleştiriye açık olma gibi yetileri insanın elinden alıyor. Hani küçük çocuk nasıl meraklıdır? Büyüdükçe merak özelliği azalır.
Tabii.
Onu belli klişelerin içerisinde. Aslında burada yapılması gereken bireyin özelliklerine uygun yetenekleri onda var olan kapasiteyi ortaya çıkarmaktır. Burada güzel bir ifademiz var. Öğrenmek pahalı mıdır? Belli bir zamanı gerekir, belli bir maliyeti gerekir. Evet, öğrenmek pahalıdır fakat bilmemek daha pahalı.
Tabii.
Şimdi günümüzde insanlar farklı okullarda bir şeyler öğreniyorlar. Onun belirli bir maliyeti var. Fakat mezun olduktan sonra aslında birçok şeyi bilemediğini görüyor. İş görüşmelerine gittiğinde ilk şoklar yaşanmaya başlıyor. Benim aslında öğrendiklerimle, bakın öğrenmek diyoruz, bildiklerimin arasında çok büyük bir fark olduğunu şimdi görüyorum diyor. O zaman onun telafisi de çok mümkün olmuyor. Öğrenci koçluğu aslında öğrenmeyi öğretmedir.
Bravo.
Yani öğrenci koçluğu yapıyorum diyen bir şahsın, bir uzmanın kendisine şu soruyu sorması gerekir.
Evet. Evet.
Ben verdiğim hizmetten sonra danışanım veya öğrencim öğrenmeyi öğreniyor mu?
Evet. Bravo.
Yoksa ben klasik eğitim sistemindekinin tekrarını mı yapıyorum?
Hı.
Bizim genelde koçluk yapmaya çalışan öğretmenlere söylediğimiz bir şey var. Öğrenmeyi öğretmen gerekir. Bilgi çünkü eğitmenlik veya öğretmenlik veya hocalıkta biliyorsunuz var olan bir bilgiye aktarım söz konusu. Öğrenci koçluğunda var olan bir bilginin aktarılması söz konusu değil. Israrla altını çiziyoruz. Eğer sen eğitmenlik şapkanı çıkarıp kenara bırakacaksan, öğrenci koçluğunun şapkasını takacaksan farklı bir rolü yerine getirmen gerekiyor. Öğrenmeyi öğretme. Yani karşındaki bireyinde var olan yetenekleri keşfederek, ona yardımcı olarak, ona yol arkadaşı olarak onun yol almasını sağlaman gerekiyor. Yoksa bilmediğin konu nedir? Eksi. Hayır. Senin öyle bir fonksiyonun yok, <laughs> öyle bir misyonun yok öğrenci koçluğunda. Öğrenci senin yanından ayrıldığında, her ayrıldığında kendini keşfe dair, geleceğe daha umutla bakabilme adına yeni şeyler öğrenmesi, teknikler öğrenmesi gerekir. Bilgi de değil bakın.
Bilgi öğrenme, bilgi zaten elimizin altında.
Hocam akademik koçluk nedir? Bilsek çok iyi olur. Fark var çünkü arada.
Ne siz sorun ne ben söyleyeyim, en sıkıntılı, en yaralı alan akademik koçluk.
Detaylar var. Ya.
Çünkü akademik dünya sıkıntılı bir dünya.
Doğru.
Aslında bir labirent.
Labirent.
Yapılan bilimsel çalışmalar bir batılı öyle ifade ediyor. Bir mezardaki kemiklerin alınıp bir başka mezara aktarılmasına benzetiyor bilimsel çalışmaları.
Evet.
Niye? Yüzlerce farklı kaynaktan bilgi toparlayarak işte getirip bir tezin içerisine monte ediyorsunuz veya bir kitabın içerisine veya bir seminer veya bir projenin içerisine farklı kaynaklardan. Yüksek lisans yapıyorsanız siz kendiniz bir şey yazamazsınız. Doktora yaparken bile uygulamanız yoksa çok fazla yorum yapamazsınız gibi bir klişe bir durum söz konusu.
Doğru, doğru, doğru. Doğru.
Nicel çalışma yaptıysanız ankete dayalı mutlaka o anketin söylediklerini aktarmanız gerekir vesaire. Buraya baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz. Akademik koç veya akademik koçluğunu yapan koç burada ne yapacak? İşte bu labirentin içerisindeki danışanla kılavuzluk yapacak. Çünkü kaybolma söz konusu hocam. Çok sıklıkla görüyoruz.
Navigatör.
Kontrolü kaybetme master öğrencilerinde, doktora öğrencilerinde çok sıklıkla görülen bir vaka.
Tükenmişlik oluyor hocam benim.
Tükenmişlik oluyor, ümitsizliğe düşme oluyor.
Kendimden de biliyorum. Ümitsizliğe düşme dediğiniz gibi kaybolma, erteleme davranışı.
Evet, o bilgi bombardımanı altında bir süre sonra şahıs şaşkın bir hal alıyor.
Tabii.
Ne yapacağını bilememe, sonra panik hali başlıyor. Vaktinde eyvah ben bunu yetiştiremeyeceğim gibi bir, işte orada tam akademik koçun yapması gereken ona kılavuzluk yapmak. O labirentin içerisinde nasıl yol alacağını, tabii burada klasik eğitmen gibi sağa dön sola dön komutlarıyla değil.
Tabii. Yok.
Yine bizim hareket noktamız onun yanında bir yol arkadaşlığı, onda var olan özellikleri ona hissettirme.
Tabii.
Hani size verdiğim bir örnek vardı.
Farkındalık kazandırma.
Sürekli size bir şeyler atıyor ama ne yapacağını bilemiyor. Siz onun attığı bilgileri toparlayıp ona gönderdiğinizde, a diyor bunlar çok güzelmiş. Aslında kendisinde var olan bilgilerin farkında değil.
Tamam.
Farkındalık yönetimi yaptırma. Başka bir şey değil.
Bravo, bravo. Yalnız siz koça yükleniyorsunuz. Yani diğer koçluk alanların hiçbir sorumluluğu yok hocam.
Güzel bir soru. Aslında ilk sorumluluk koçluk hizmetini almak istiyorum ifadesiyle başlıyor. Koçluk zorla yapılmaz.
Doğru.
Zaten onun faydasına inanmıyorsa danışan, o insana harcanacak vakti de yazık olur. Eğer o koçluk hizmetini talep ediyorsa onun gerçekten kendisine faydasının olacağına inanması gerekir. Bir, herkese de koçluk yapılmaz.
Doğru.
İhtiyaç hissetmesi gerekir.
Herkesten de koçluk alınmaz.
Herkesten koçluk alınmaz. Sizin dokunuşlarınızın zaten ona faydasını gördüğü anda o da harekete geçecektir.
Tabii.
Biraz da o yüzden koçlara yükleniyoruz. Koçluk felsefesine uygun yapılmadığı için yükleniyoruz.
Tabii.
Önce koçluk sanatı, sanat diyoruz adı üzerinde koçluk sanatı.
Tabii ki. Doğru.
Bu sanatın felsefe, koçluk felsefesine uygun bu sanat yerine getirilsin.
Sonra biz dönüp danışana diyelim ki bak sen şu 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 sorumlulukların var. Ben şuna inanıyorum. Koçluk mesleği ruhuna uygun yapıldığında danışanın harekete geçmemesi, danışanın sorumluluğunu yerine getirmemesi gibi bir sorunun yaşanacağını düşünmüyorum.